Evet, eşime de.
Alın, boş durmayın.
Günnur Demir'in basın açıklamasını izleyeceğiz şimdi.
Arkadaşlar, kazandığınız davalar.
En güzel pankart sende.
Bir dakika. Hatice Hanım'a da.
Arkadaşlar.
Saygıdeğer basın mensupları, aziz Türk milleti. Bugün sizlere biri bakıma muhtaç üç kız kardeş adına sesleniyorum. Bugün sizlere İstanbul'un göz bebeği tarihi yarımadanın en nadide köşelerinden Zeyrek'ten sesleniyorum. Bugün sizlere baba ocağı doğup büyüdüğümüz yuvamızın önünden sesleniyorum. İstanbul'un Fatihi Sultan Mehmet Han'ın emaneti Zeyrek semtini, semte gönül vermiş bireyler olarak sonuna kadar sahip çıkarak savunacağımızı, şehir şehir ülke ülke gezerken Büyükşehir binasına üç adım ötedeki sokakta adalet için varını yoğunu ortaya koyanları görmezden gelen şehrimizin emini Ekrem İmamoğlu'nu önce Yüce Allah'a sonra milletin vicdanına havale ediyorum. Biz üç kız kardeş olarak hakkımız olmayan hiçbir şey talep etmedik, etmiyoruz. Biz doğup büyüdüğümüz anamızın ak sütü gibi helal olan mülkümüzde yaşamak ve son nefesimizi burada vermek istiyoruz. Biz kanunlarda yer alan her türlü uzlaşmaya da açığız. Devlet ya da resmi kurumlar özel şahsa ait tapulu bir parsel üzerinde kamulaştırma kararı aldığında kamulaştırma amacını belirtmek durumundadır. Kamulaştırma kamunun yararlanacağı bir amaç doğrultusunda yapılır. Arsanın değeri içinde bulunduğu konum ile şerefiye payı da alır. Burası dünya mirası alanı içinde kalmaktadır. Paha biçilememektedir. Bunu belediye yetkilileri de itiraf etmiştir. İmar planında konut olarak tescillenmiş ve konut kalması gereken yere sosyal tesis ibaresi konmuş ve on beş yıldır düzeltilmiyor. Kamulaştırmanın amacı on beş yıldır belirsiz. Bir meydan yapacağız denmekte, projesi yok. Bir camiye imam evi yapacağız denmekte, projesi yok. Bir şadırvan yapacağız denmekte, projesi yok. Yani hep karşımıza sözlü ifadelerle çıkılmaktadır. Bunca zaman hiçbir projesi tamamlanmamış bir kamulaştırma söz konusudur. Ödenen kamulaştırma bedeli de çok düşüktür. Adaletsiz bir durum söz konusudur. Süleymaniye'de de dönüşüm kamulaştırma adına tüm tarihi alan katledildi. Ya yabancılara satıldı ya da hangi kamuya nasıl yarar sağladığı bilinmeyen vakıflara teslim edildi. Aynı şey bu bölgede de yapılmakta. Cami çevresinde artık eski ev sahiplerini değil, varlıklı ve belirli çevreye hizmet veren vakıf ve derneklerin tabelalarını görmekteyiz. O zaman amaç bu muydu? Yıllarca koruduğumuz projesini onaylatıp ihya ederek yaşadığımız sürece bakacağımız baba yadigarı, doğduğumuz ev bize çok mu görülmekte ve adeta üç kuruş verilerek kovulmaktayız. Bu haksız kamulaştırmadan vazgeçilmesini, e, tarafımıza yapılan tüm ödemelerin iadesine hazır olduğumuzu, sadece sadece huzur içinde yaşadığımız çatımızın altında barınma hakkımızı istiyoruz.
Bu sokakların, bu mahallelerin, bu muhitlerin çocukları olarak kimsesiz olmadığımızın da bilinmesini istiyoruz. Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesizdir diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi tarafından maruz kaldığımız bu muameleyi milletimizin takdirine sunuyoruz. Cumhur olan biziz, asil olan biziz, devlet olan biziz. iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi dört yılına kadar kaç kez iade talebinde bulunun, evinizi iade edelim diyenlerin vicdansızca bizi oyalayarak beş yılımızı ziyan edenlerin birilerinin dur demesini istiyoruz. Biz bunlara layık görenlerin bize hizmet etmek dışında hiçbir yetkileri yoktur. Bu durumları da reddediyoruz. Bu yanlış karardan dönülmesini, İ B B tarafından tebliğ edilen on beş gün içinde tahliye kararının iptal edilmesini huzurlarınızda talep ediyoruz. Saygılarımızla. Evimizi, evimizi geri istiyoruz. Ekrem Başkan, evimizi geri istiyoruz.
Ekrem Başkan evimizi geri ver.
Geri ver.
Ekrem Başkan evimizi geri ver.
Başkan, evimizi Baba, baba mirası. Başka bir şey talep etmiyoruz. Evimizi talep ediyoruz. Sadece baba mirasımızı istiyoruz. Başka hiçbir amacımız yok.